Evet kardeşler, bir Paskalya öncesi son akşam yemeğinde daha bir aradayız. Elbette biliyorum şu an yaşadığımız durum gereği hepimiz ayrı yerlerdeyiz, evlerimizdeyiz ama biz ruhta bir aradayız ve şimdi de birlikte Rabbin önünde Rabbi yücelteceğiz bu son akşam yemeğinde. İlahilerimizi söylemeye başlamadan önce sizlere biraz kutsal yazılardan aslında bu akşama dair okumak istiyorum. Şöyle yazılmıştır. Fısıh bayramından önceydi. İsa bu dünyadan ayrılıp babaya gideceği saatin geldiğini biliyordu. Dünyada kendisine ait olanları hep sevmişti, sonuna kadar da sevdi. Akşam yemeği sırasında İblis Simon İskaryot'un oğlu Yahuda'nın yüreğine İsa'ya ihanet etme isteğini koymuştu bile. İsa babanın her şeyi kendisine teslim ettiğini, kendisinin Tanrı'dan çıkıp geldiğini ve Tanrı'ya döneceğini biliyordu. Yemekten kalktı. Üstlüğünü bir yana koydu ve bir havlu alıp beline doladı. Sonra bir leğene su doldurup öğrencilerinin ayaklarını yıkamaya ve beline doladığı havluyla kurulamaya başladı. Ve buradan sonrasını biliyoruz değil mi? İsa onlara alçak gönüllülük örneği gösterdi. Ve onların da birbirleri için böyle yapmalarını buyurdu. Ben sana sormak istiyorum kardeşim. Ben kendime de soruyorum aynı zamanda. Ben bu zamanda kardeşlerimin ayaklarını nasıl yıkayabilirim? Sadece fiziki olarak yıkamaktan mı bahsediyordu bu ayetler? Gelin bu akşam bunu düşünelim. Ben size vaaz vermeyeceğim ama size düşünmek için güzel, değerli sorular vermek istiyorum. Ve inanıyorum ki Rab bu sorularının cevaplarını senin yüreğine koyacak ve sana, sana özel bir şeyler söyleyecek. Ve daha sonra otuz birinci ayette şöyle bir şeyler okuyoruz. on üçüncü bölüm otuz bir. Ve diyor ki Yahuda dışarı çıkınca İsa insanoğlu şimdi yüceltildi dedi. Tanrı onda yüceltildi. Tanrı onda yüceltildiğine göre Tanrı da onu kendinde yüceltecek. Hem de hemen yüceltecektir. Çocuklar, kısa bir süre daha sizinle birlikteyim. Beni arayacaksınız ama Yahudilere söylediğim gibi şimdi size de söylüyorum. Benim gideceğim yere siz gelemezsiniz. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır. Ve bu akşamın ikinci büyük sorusu.
Birbirimize sevgimizi bu dönemde nasıl daha iyi gösterebiliriz? Sadece dudaklarla mı birbirimizi seveceğiz, yoksa nasıl birbirimize sevgimizi daha iyi gösterebiliriz? Gelin bu iki soruyu yüreklerimize yer edelim ve bu soruyu kendimize sordukça izin verelim Rabbin ruhu da yüreklerimize konuşsun. Eminim bu akşam e, güzel bir vaaz işiteceksiniz ve o vaazda Rab size daha birçok şey söyleyecek, anlatacak. Ama gelin bu iki soru yüreklerinizde cevap bulmayı beklesin ve Rab'be yükseltilsin. Rab, ben bugün bu durumda kardeşlerimin ayaklarını daha iyi nasıl yıkayabilirim ve bugün biz birbirimize sevgimizi daha iyi nasıl gösterebiliriz? Ve nasıl bize bakan insanlar bununla bizim öğren bizim senin öğrencilerin, öğrencilerin olduğumuzu anlayabilirler. Hadi gelin şimdi ilahilerle Rabbi yüceltelim ve Rabbin önünde tapınalım. Hep birlikte kardeşler ayağa kalkalım.
Kederimi dansa çevirdin, beni tam coşkuyla kuşattın. Kederimi dansa çevirdin, beni tam coşkuyla kuşattın. Sana hamd edeceğim, övgüm sensin, övgüm sensin. Tek sana dans ederim, övgüm sensin, övgüm sensin. Kederimi dansa çevirdin, beni tam coşkuyla kuşattın. Kederimi dansa çevirdin, beni tam coşkuyla kuşattın. Sana hamd edeceğim, övgüm sensin, övgüm sensin. Tek sana dans ederim, övgüm sensin, övgüm sensin. O Adonai, O Adonai, evrenin egemenisin, alemlerin Rabbi. O Adonai, O Adonai, evrenin egemenisin, alemleri Rabbi. Gökler seni anlatırlar, çocukların tapınırlar, bütün harikalarınla. Adonai, gökler seni anlatırlar, çocukların tapınırlar, bütün harikalarınla. Adonai, kederimi dansa çevirdin, beni tam coşkuyla kuşattın. Kederimi dansa çevirdin, beni tam coşkuyla kuşattın. Kederimi dansa çevirdin, beni tam coşkuyla kuşattın.
Evet Rab, biz kederli değiliz. Çünkü senin sevginle etrafımız sarılmış vaziyettedir. Ve o yüzden biz coşkuyla doluyuz Rab senin önünde. Bunun için şükrediyoruz sana. Bizi çepeçevre saran sevgin için. Hamd ediyoruz Rab sana. Ne harika bir Rab'sin. Bu akşam öğrencilerinle birlikte o yediğin son akşam yemeğini anımsıyoruz. Evlerimizde birlikte yemek yiyeceğiz ailelerimizle. Ve anımsayacağız Rab. Gözümün önüne çok güzel bir resim geliyor. Öğrencileriyle birlikte yemek yiyen bir İsa resmi geliyor. Yuhanna başını senin göğsüne dayamış. Diğer öğrenciler meraklı bir şekilde seni dinliyorlar. Ağzından çıkan her bir sözü işitmeye çalışıyorlar. Biz de o sofradayız bu akşam. Şükrediyoruz. Bize konuşan, yüreklerimize konuşan bir Rab olduğun için şükrediyoruz. Ne harika bir Rab'sin. Verdiğin harika öğütler için. Onlar sayesinde yaşantımız değişiyor. Bize verdiğin kutsal ruhun için içten dışa düşüncelerimizin yenilenmesiyle bize değiştiriyor. Ne harika bir babasın, ne harika bir Rab'sin. Şükrediyoruz Rab. İsa Mesih'in adıyla. Amin.
İsa bu şarkıyı koydu kalbime. İsa bu şarkıyı koydu kalbime. Kimse alamaz bu sevinç şarkımı. Bu şarkıyı kalbime İsa koydu. Uyumlu yaşamamızı öğretti. Uyumlu yaşamamızı öğretti. Başka yüzler, başka diller bütünleşti. Uyumlu yaşamayı o öğretti. Aile olmayı o bize öğretti. Aile olmayı o bize öğretti. Sevgisiyle birbirimizi sevmeyi İsa bizlere verdi. Bu aileyi İsa kederi coşkuya çevirdi. İsa kederi coşkuya çevirdi. Gözyaşlarımı silince sevinç geldi. İsa keder yerine coşku verdi. İsa kederi coşkuya çevirdi. İsa kederi coşkuya çevirdi. Gözyaşlarımı silince sevinç verdi. İsa keder yerine coşku verdi. Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalayım. Seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek sevgili babam, seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek sevgili babam. Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin, sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum ve bütün yaşamımda seninle kalayım. Seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek sevgili babam, seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek sevgili babam, seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek sevgili babam, seni öveceğim, sana tapacağım sonsuzlara dek sevgili babam.
Rab şimdi işiteceğimiz vaaz aracılığıyla Rab bizlere konuş. Vaiz aracılığıyla yüreklerimizi bereketle. Onun ağzından çıkan sözler senin sözlerin. Onun ağzından çıkan sözler Rab senin sözlerindir. Şükrediyoruz onlar için. Ve biz de Samuel gibi demek istiyoruz ki Rab konuş. Bu zamanda bizlere vaizin ağzından konuş diye diliyoruz. İsa Mesih'in adıyla. Amin.